Son dakika haberler kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kazakistan'da başlayan protestoların ardından, Kazakistan Başbakanı görevden alınmıştı. Kazakistan'ın yeni başbakanı, Alihan İsmailov oldu. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, Alihan İsmailov'u ülkenin yeni başbakanı olarak atadı. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, ülkede yaşanan protestoların ardından görevden aldığı Başbakan Askar Mamin'in yerine geçici başbakan atadığı Başbakan Yardımcısı Alihan İsmailov, Kazakistan'ın yeni başbakanı oldu. Oturuma katılan seksen dokuz milletvekilinin İsmailov'un adaylığını onaylamasının ardından Tokayev, İsmailov'un atanmasına ilişkin kararnameyi imzaladı. Kazakistan'da akaryakıt fiyatlarına yapılan zamların protesto edilmesinin ardından Başbakan Askar Mamin görevinden alınmıştı. Son dakika haberler kanalımıza abone olmayı unutmayın.